Sevgili gençler, herkese merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. 1 bölü 2 milyon ölçekli bir haritada 4 santim olarak gösterilen AB arasındaki uzaklık başka bir haritada 16 santim gösterilmiştir diyor. İkinci haritanın ölçeği nedir diyor gençler. Bunun için şöyle yapmanızı istiyorum. Bakın. Arkadaşlar öncelikle birinci işlemi yapmanız gerekiyor. Birinci işlemde bakın şuraya kadar olan işlemden önce bizim gerçek uzunluğu bulmamız lazım. Gerçek uzunluğu bulmak için aşağıdaki formülü kullanıyorsunuz arkadaşlar. Kapattığınız yan yana gelen şu iki değeri çarpmanız lazım. Yani harita uzunluğumuz bizim 4. Onu ölçeğin paydasıyla. Bu arada 5 0 silin ölçeğin paydası 3, 4, 5, 20 kaldı. Yani 4 çarpı arkadaşlar 20 dediğinizde 80'i buldunuz. Yani gerçek uzunluk 80'miş. Harita uzunluğu birincisinde 4. Ölçeğin paydası da zaten vermişti arkadaşlar 2 milyondu. Şimdi gençler gerçek uzunluk değişmediği için karşı aynen aktarıyorum 80. Harita uzunluğu ikincisinin 16'ymış. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Aşağı yine dönüyorsunuz. Bu sefer harita uzunluğunun üzerini kapattığınızda gerçek uzunluğu ölçeğin paydasına bölüyorsunuz. Yani gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası. Hocam ne oluyor gerçek uzunluk? 80. Ölçeğin paydası 16 eşittir 5 kalıyor. Arkadaşlar 5'e de bu kilometre zaten unutmayın. 1 bölü 5 yazıp 5 çıktığı için değil arkadaşlar. Her zaman 5 0 ekleyin unutmayın. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 1 bölü 500 bin ölçekli bir harita oluyor. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı oluyor. Bunu unutmayın arkadaşlar.